Poymia şiir yaz ve oku.
X, metni, H,
Artık Poymia her şeyi yaz olmuş durumda ve Poymia her şeyi yaz olarak devam ediyor. Ama ben uygulamaya bir süre önce giremediğimi söylemiştim. İşte telefon numarası yazıyorum, hatalı diyor. Uygulama güncellenmiş ve ben demiştim ki hani İngilizce dil var, Türkçe yok. Google hesabımla girdiğim zaman, yani Google'la bağlandığım zaman Google'da da herhangi bir şey yok. Yani nasıl denir ona? Herhangi bir şiirim yok demiştim Google hesabıma girdiğimde. Şimdi yeniden şifremi unuttum dediğim zamanlarda şifremi unuttum dedim, indirdim ve bu sefer hesabıma girebildim. Ama 800'e yakın şiirim vardı ve yaklaşık yarısı gitmiş. Yani 400'e yakın şiirim kalmış. Yani bu her ne kadar kendileri yönetim biz bunu silmiyoruz dese, yani yönetimin gitmiş yani bunlar. Yani bunlar gitmiş ve premium özelliği eklemişler artık.
düğme, H,
Artık premium özelliği eskiden tek seferlik ödemeyle alabiliyorduk. Ödeme bir daha tekrarlanmıyordu. Şimdi bu sistemi getirmişler. Bu nasıl bir sistemmiş?
Düğüm, şimdi, onaylı profil, özel rozetinle fark yarat. Reklam arası yok, kesintisiz, reklam arası yok, kesintisiz bir deneyim. Sınırsız mesajlaşma, dilediğin kadar mesajla. 10 KPCOIN, hediye gönder. Sınırsız şiir, dilediğince paylaş. Özel yazı fontları, şiirine stil kat. Renk paleti, şiirini renklendir. Daha fazla video, yeteneklerini sergile. Premium sohbet, premiumlara özel genel sohbet alanı. Aylık, her ay öde. 69,99 ay.
Her ay öde diyor yani.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Her ay ödüyormuşuz. Bu ne?
Yıllık, bir yıl premium ayrıcalığı, tek ödemeyle. 839.99, 699,99, yıl. Etkinleş, şimdi aç, düğme. Et, daral, çizer, dur, dur, 2, eç.
Evet, öncelikle bu bir reklam değildir. Reklam, sponsorluk ya da herhangi bir şey almadım. Ben kendi mağduriyetimi belirteceğim. Kendimi acındırmak için de bu kaydı açmadım. Şunu diyeceğim. Uygulamanın erişilebilirliği bitmiş durumda. Şu anda çok kötü bir erişilebilirlik var. Görme engelli olarak ekran okuyucuyla fazla uyumlu değil. Evet, yarışmalar var. İşte haftalık yarışmaya katıl var. İşte birçok özellik eklenmiş. Evet, daha iyi olmuş gibi uygulama. Yine hala kasıyor ama yani eskisi kadar kasmıyor ama yine de hala kasıyor uygulama ama şunu diyebilirim. Uygulamadaki erişilebilirlik çok kötü. Yani uygulamadaki erişilebilirliği düzeltmelerini öneririm. Yani bu sürekli düğme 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 diyor belli bir yerden sonra sürekli. Uygulamanın birçok yerinde öyle. Yani mesajlarıma giriyorum, düğme diye okuyor. Yani oranın mesajları olduğunu bana söylemiyor. Bildirimlerin bildirimler olduğunu bana söylemiyor.
Ben yani yaklaşık en son sözü 4 ay önce yazmışım ve 4 ay önce belli ki güncelleme gelmiş ve ben 4 aydır giremiyordum uygulamaya. Silmiştim hatta bir ara umudu kesmiştim tamamen ama dedim herhalde kullanabilirim belki diye indirdim. Ama bu benim için büyük bir kayıp oldu ve üzüldüm şahsen. Ben kendim emek vermiştim o şiirleri, sözleri yazmak için ve toplamda 800'e yakın şiirim, sözüm vardı. Şu anda birçoğu yok. Sadece 4 ay önce yazdım, bir tanesi kalmış. Yani ya artık gerçekten yok. Hani olsa yani yok, hiçbir ne olduğunu da bilmiyoruz. Çalındı mı yoksa ne oldu belli değil. Emeğimizi verdik. Ben bir senedir bu uygulamadaydım. Lansman sürümü ya çok hatalarla geldi. Altyapı sorunları işte, yani e-posta yazdık, olmadı, sürekli yanlış şifre falan dedi. Yani gittik telefon numarası yazdık, kod yanlış dedi. Ya yanlış şifremi gerçi unuttum ben. O doğrudur. Yani hata benim. Şifremi unuttuğumu kabul ediyorum ama hata benim, evet. Ama şunu diyebilirim. Yani ben kaybettim ve bu benim için üzücü bir şey. Yani 800 tane şiirin, 800 tane şiirin konuşabilsem, 800 tane şiirin ve sözün yani 400 tanesinin kalması ve 400 kaç bilmiyorum. 480'lerdeydi galiba. Yani bu beni üzdü. Yani evet, uygulama değişmiş ve farklı. Yani ama bence pek iyi değil. Biraz yavaş ve erişilebilirlik açısından çok kötü. Bir erişilebilirlik yapmaları lazım uygulamaya. Eskiden daha iyiydi bu erişilebilirlik. Ha, o zaman da kötüydü. Çok da iyi değildi ama yine de anlaşılabilir bir erişilebilirlik vardı. Şu anda da anlayabiliyorsunuz ama neyin ne olduğunu anlamak daha zor. Birçok özellik eklemişler. Evet, özellikler güzel ama yani bu uygulama eskisi gibi değil ve yani eskisi kadar bence artık iyi değil. Ben evet kullanıyorum hala. Yüklü duruyor ama artık yani bilmiyorum ya. Eski güvenim kalmadı çünkü gitti yani benim şiirlerim orada gitti ve bu beni üzdü. Ya ben yani bir senedir yazıyorum. Bir senedir boşu boşuna mı yazdım? Yani hiçbiri kalmamış. Hepsi gitmiş ve daha doğrusu hiçbiri kalmamış demeyeyim. Hani 480 tane, şu an tam bakmadım sayısına, 480 tane şiirim kalmış. Yani bilmiyorum, şiir ve söz dahil tabii hepsi 480. Yani 800'ü geçik vardı yani ama şu an bir kısmı yok. Hatta yani yarısı yok. 800'den 400 çıkarsanız zaten 400 kalıyor. Yarı yarıya. Yarısı yok. 480 hatta yani tabii 80'i de eklerseniz ama yine de benim kaybım var. Ben kendimi acındırmak için de yapmadım bu videoyu ama bu benim için kötü bir şey. Benim emeklerimi mahvettiler. Benim emeklerim vardı. Ben uğraşmıştım. Şimdi ne yapayım ben, bu yönetime dava mı açayım? Yani benim öyle bir şeyim yok ki.
Yani ne kadar dava açsam da ne diyebilirim? Yani verilerim kayboldu. Yani bilmiyorum ya. Ben hesaplarımızı mı çaldılar, şiirler mi gitti, yani sunucularda mı kayboldu, bir yere sızdırıldı mı hiçbir şey bilmiyoruz. Hani yönetimin dediği işte biz sızdırmıyoruz. Yorumlardan gördüğüm hani daha doğrusu biz sızdırmıyoruz değil. Şiirler silinmemektir diye yönetim yazmış yani oraya. Biz yorumlarda gördüm ben de. Ama artık eski güvenim kalmadı ve bilmiyorum ya. Ama en çok şiir paylaşılan platformlardan biri oydu. Bu platformu yani kullanıyordum ama artık sevmiyorum o kadar çok. Teşekkür ederim.
Kapat. Geç.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani eskisi kadar çok sevmiyorum artık bu platformu. Ama yine de kullananlar kullanabilir ki ben de kullanmaya devam edeceğim. Ama bu bir kayıp beni üzdü. Yani emek verdim, o kadar uğraştım ve çalışmışken, yani yazmışken içimden geleni artık eskisi kadar güvenmiyorum ve bu beni üzdü. Artık ne desem bilmiyorum. Sürekli tekrarlıyorum ama bilmiyorum ya. Ben bilmiyorum. Biz neden hani bir güncellemede yani güncelleme getirmişler ama çok bence çok da iyi değil yani. Çünkü erişilebilirlik çok kötü. Yani vardı gitti yani şiirlerimin bir kısmı. Şimdi benim bu mağduriyetimi kim karşılayacak? Yani kimse karşılamayacak. Yani ben ne yapacağım şimdi peki? Giden şiirlerime mi yanayım? Onca geçen zamanıma mı? Yani kim bilir ne oldu hesaplara ki uygulamayı pek de şu an bir şiir falan yazmadım ama uygulama şu anda bana çok karışık geliyor. Çünkü her şey etiketsiz düğme, etiketsiz düğme diye okunuyor. Yani ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Yani şu an ben ne yapayım? Yani yönetime mail atmıştım zamanında. Yönetime mail yazmıştım ama maile pek bakmıyorlar kendileri. Bilmiyorum yönetim yani garip bir yönetim var. Yani ne yazık ki birçok geliştiricide olan yönetim burada da gösterdi kendini. Yani herkese yetişemiyorlar. Bir sürü kullanıcısı vardı ve güncelleme evet güzel yarışmalar, bir sürü özellik geldi ama uygulama biraz daha paralı oldu. Çünkü mesela genel sohbet özelliği vardı biliyorsunuz. Orada genel sohbet diye yazıyordu. Genel sohbet o özellik aslında paralı değildi. Sohbet dediğiniz anda önceki sürümde o parasızdı mesela. Yani o bedavaydı o mesela. Şu anda ama paralı. Yani birçok özellik zaten yani ücretsiz sürümde kullanılabilir ama genel sohbet paralı mesela. Mesaj sınırlı, sınırlı mesaj gönderebiliyorsunuz. Yani belli bir sınırı var her uygulamada olduğu gibi. Ama benim burada eleştirebileceğim tek şey şu: erişilebilirlik açısından çok kötü olmuş. Yani böyle bir erişilebilirlik yok ya. Her şey etiketsiz diyor. Hiçbir düğme okunmuyor doğru düzgün. Yani düğme diyor sadece ya da etiketsiz diyor. Ben ne anladım bundan? Yani bu ben yani görme engelli olarak bayağı bir kötü bence. Bunu düzeltirler mi bilmiyorum ama Sanmıyorum yani artık daha çok böyle uygulamayı geliştirmeye yönelmişler. Ne bileyim böyle yarışmalar yapmaya yönelmişler. İşte ödüllü yarışma falan yapıyorlar herhalde. Ve bilmiyorum erişilebilirliğe önem verirler mi? Bir de konuşabilsem bir de ya. Bir de hızlı konuşmasam. Bilmiyorum yaparlar mı ama bu beni çok üzdü. Herkese teşekkür ederim. Ya Poymya her şey yaz uygulama oldu. İsteyen kullanabilir, indirebilir. Uygulama çok da bence iyi değil ama isteyen yine kullanır. Ya ben çok beğenmedim şu an bu arayüzü. Özellikler evet, yeni şiirler, işte yeni şairler var, elbette var ama yeni özellikler de var. Ama işte sorun şu, bana biraz garip geldi galiba. Ben pek sevmedim yani şu an uygulamayı. Bilmiyorum, pek ısınamadım. Teşekkür ederim. Biraz fazla uzattım biliyorum, kusura bakmayın. Hoşça kalın. Zamanınızı aldım. Kusura bakmayın.